Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde olimpiyat ve dünya şampiyonu halterci Naim Süleymanoğlu adına belediyeler arası ikinci halter şampiyonası düzenlendi. Şampiyona pandemi nedeniyle çevrim içi olarak gerçekleştirildi. Kahramankazan Belediyesi'nin ev sahipliğinde Eğitim Spor ve Kamp Merkezi'nde yapılan turnuvada 20 belediyeden 160 sporcu yarıştı. Naim Süleymanoğlu'nun kardeşi Muharrem Süleymanoğlu çok anlamlı bir şampiyona izlediklerini söyledi.
Pandemi günlerinde Naim Süleymanoğlu'nun adını yaşatmak, duyurmak, aynı zamanda sporumuza devam edebilmek çok önemli. Bu Türkiye'de şu an ilk yarışmamız bu şekilde. Bu arada Sayın Belediye Başkanımıza da katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Aynı zamanda Federasyon Başkanı'na da.
Kahramankazan Belediyespor Kulübü Başkanı Altuğ Özcü ise 4 gün süren organizasyonu başarılı bir şekilde noktaladıklarını ifade etti.
Pandemi sürecinde spora ara vermek zorunda kalmıştık. Yalnız halterdeki avantajımız temassız olduğu için dezavantajımızı avantaja çevirerek bir Türkiye şampiyonası tertip ettik. Bu da olumlu sonuç verdi. Temas yoktu. Bütün kurallara uyarak sporu tekrar canlı tutmakta hedefimiz. Yerel yönetimler olarak bunu da başardığımızı düşünüyorum.
And Casey.